Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime bölüm 2 yapıyoruz. Yani devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Loading game. Yes. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. En son nerede kalmıştık siz hatırlarsınız. Yani hepimiz hatırlarız. Bugün hatta arkadaşlar daha da güzel bir şey yapacağım. Arden'i de çağıralım. Arden'i de çağıralım arkadaşlar. Arden sen de Playtime videoma gelecek mi?
Kaç kaç kaç. Jerry, Jerry kaç. Jerry kaç.
Hagi Hagi yakalayacak mıyız?
Yo.
O zaman ben varım ama bana yardım edersen.
Tamam.
Bana söz.
Arkadaşlar Arden'i de çağırdım. Videodayım Arden. Arkadaşlar merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Gel. Şu an açılıyor. Biz Arden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sen de kaldığın yerden devam et.
Ben
Late game'de.
Play Game. Kaldığım yerden devam et. Arkadaşlar oyunun sesini ben tam kısıyorum çünkü oyunun sesinden korkuyorum bir daha gibi gider. Ama oyuncağını ben şirin görüyorum. Oyuncağı çok şirin gözüküyor bana.
Evet.
Tatlı.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an.
Arkadaşlar benimki açılmadı.
Bir tık bile yapmamam lazım.
<laughs>
Gülme. Arkadaşlar oyun kastı. Oyun kastı. Oyun kastı. Lan biz aşağı düşmüşüzdür.
Ben de aynı şey.
Arkadaşlar en baştan diyelim.
En son aşağı mı düşmüştüm?
Hayır en baştan. En baştan loading game diyeceğim.
Onu en son ben burada mıydım lan? Evet, en son ben buradaydım.
Bekle dur dur bekle.
Her şey yapmıştık. Hadi.
Bekle sen, biz hiçbir şey yapmamıştık. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Abi, Fitness Huggy'yi ben çağırayım mı?
Ha?
Çağırayım mı?
İstersen.
Yakalanayım mı?
İstersen.
Ses çünkü tam kısa.
Her şeyi istersen.
Sen yakalan. Ben izleyeyim.
Yok.
Sen yakalan. Ben izleyeceğim. Yakalan. Bu bizi yemiyor. Ha yedi.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar burada kalmıştık. Çok sesi var. Birazcık kısalım sesi.
Mami tam kız. Ben koçum. Ayıkma şerefsizler. <laughs> Arkadaşlar bu arada Huggy Wuggy'yi yakalanın çünkü Mavi Julie adı Huggy Wuggy'nin ve
Biliyorlar zaten.
aylık maaş verilmiştir diye bir tane yazı çıkıyor. Maşallah Mavi Julie. <laughs> En son orada mı kalmıştın?
Ben en son burada kalmıştım. Şimdi arkadaşlar elektriği alalım. Buradan şöyle bir yola geçelim. Hemen.
Ben o yolu biliyorum.
Şan. Arkadaşlar üzgünüm, kastığı için yapamıyorum.
Anne kapanmış ya. Hadi işte biz kapanmış.
Yapma.
Arkadaşlar bak şimdi ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, şimdi aşağı atlayacağım.
Aşağı atlayacağım da.
Ama farklı bir yerde atlayacağım.
Nereden atlayacağım?
Yine eğilerek gidiyoruz. Yine bir yerimiz sakatlandı.
Arkadaşlar bakalım burası kapanmış mı? What the? Abim açık, bura açık. O zaman Huggy Wuggy geldiğinde o zaman Huggy Wuggy'yi çağırın. Çağırın.
Heh.
Abi artık.
Çok ses var.
Tamam tamam. Abim tam kez Huggy Wuggy'yi yakalanacağım.
O zaman olsun ben. Hayır, ben yakalanmayacağım.
Ben de yakalanacağım.
Aslında beni.
Kendim
Evet arkadaşlar. Her şey hazırlanıyor.
yakalanıyorum tekrardan.
Bakalım. Biz buraya yapmayacağız hala.
Ye beni o gece.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz bu arada Poppy'nin olduğu yerde oyunu bırakacağız. O Poppy'yi açmak
Hah yedi. <laughs> Hugi beni yedi.
Poppy'yi açmak 3. bölüme kalacak arkadaşlar. Kısa olacak 3. bölüm Poppy Playtime. Ama ondan sonraki videoda da Poppy Playtime'ı hepsini bir günde bitireceğim yani. Çok kolay oyunu oynamam.
Arkadaşlar bakın. Benim tabletimin sesi kısık ya. Abim açık.
Ki siz
Arkadaşlar bakın.
alamayanlar, pahalı olduğu için alamayanlar
Ama arkadaşlar bakın. Bizim arkadaşlar bakın.
için.
Bizim annemiz ben.
Evet arkadaşlar, geliyor oyuncağımız Catbee. Catbee. Verin bana, verin bana. Ha, aldım. Aldım, aldım, aldım.
Komik oldu. Ne oldu?
Lan gıdı lan lan. Koymuyor. Koymuyor. Oyuncak koyulmuyor arkadaşlar. Oyuncak koyulmuyor. Çok çok şanslıyım. Acaba şunlardan birisi.
Abim.
Biraz bekleyelim. Oyuncak koyulmuyor.
Çünkü almadın.
Hayır, aldım. Arkadaşlar loading game diyelim. En baştan yapmayacağız.
Tabii ki de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar abimin sesi tam kısmasını istiyorum. Ama o kısmıyor. Çünkü o sesi seviyor. Tabii ben azıcık açık bırakmasına izin veriyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, açılıyor oyunumuz.
Bir.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla videoyu durdurdum. Yine videoyu durduracağım. Açıldığında en baştan videoyu başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane ben loading game dediğimde
Video durursa.
oyuncak gelmemişti buraya. O yüzden de en baştan yaptım arkadaşlar. Her şeyi en baştan yapmadım ama. Bu ses nereden geliyor ya? Ha, burada ne yazıyor?
Bıp ses mi? O bıp bıp ses makinelerden geliyor.
1960, yani 1960 yazıyor arkadaşlar.
O da 106 geliyor.
Hayır, 1960 yazıyor. Bu bir tane oyuncağın kodu olmalı. Huggy Wuggy'nin olabilir mi? Aa, arkadaşlar bakın burada da Make a Friends yazıyor.
Sünger Bob
Burada da Make a Friends yazıyor. Ha, burada ne zaman oluş tarihi yazıyormuş. 1960. Vay, ne kadar da eskiymiş burası be.
Evet ya. Abi komik Poppy Playtime videoları doğru söylüyormuş. Eski bir Poppy Playtime fabrikasıymış. Fabrikaymış eski bir. Eski bir oyuncak fabrikasıymış. Çok eskiymiş abi.
Şimdi oldu. Yükleniyor.
Gitti.
Oyuncak. Oyuncağımı aldı.
Benim de aldı.
<laughs>
<laughs> Benim de aldı.
Toy Exhibit.
Al. Aman ayakkabı.
Toy Exhibit.
Abi sesini kıs.
Tam kısa hatta sesi.
Olsun, ben seviyorum. Herkes sever. Biraz daha yaklaşalım.
Yakalanacağım.
Yakalanmayacağım. Ay.
Ananı
Dan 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 dan.
Kaç kaç kaç.
Bir ram var mı? Bir ram var mı? Bir ram var mı?
Arkadaşlar ilk defa kendi başıma Poppy Playtime oynuyorum da. 1 lira var mı? 1 lira var mı?
Cirlan car mı? Cirlan car mı? Cirlan var mı? Cirlan var mı?
Hadi belki beni yedi ya. Ama hadi belki beni yedi. Ben yedi o kadar aylık maaş verilmişti. <laughs> Maaş almıyor. Abi hadi belki beni yedi ya. Beni yedi. Arkadaşlar ben
Ya geliyor geliyor geliyor. Aç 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 aç. Hemen gidelim arkadaşlar. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Allah. Hemen düşürdüm. Düştü. Gitti. Ama Friends die. Kissing as your woman, I was sick soon. I where was about the whole I need. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy de düştüğüne göre burada bırakıyoruz. Yani burada bırakıyoruz. Poppy'nin odasında. Hemen Arden'i de çağıralım. Arden düşürdük. Düşürdük. Düşürdük arkadaşlar.
oyunu bitirdin mi?
Düşürdük. Şimdi bitecek diyemem. Son bölümde Poppy'yi açmayı göreceksiniz arkadaşlar. Herkes. Bekleyen herkes görecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu Playtime oyunun bana.
Bekleyen herkes görecek. Poppy'nin açılışını bekleyen herkes görecek.
Abi. Hadi arkadaşlar en baştan.
Buradan keşke atlayabilsek. Aa, kaset.
Geldi.
Kaset var.
Abi canımın kıymeti yok abi.
Abi son kaset. 1006 kaseti arkadaşlar. Çok dikkatli bakmalıyım.
Arkadaşlar 1 liram var mı? 1 liram var mı?
Final log. In relation, Experiment 1006.
1006.
Prototype.
Arkadaşlar 1006'nın eli.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of
Gördünüz mü?
Arkadaşlar.
all other experiments of his type.
Parlaklığı açarsanız görürsünüz.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
Ben görüyorum. Gel gel.
His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Arkadaşlar. Abi bak Playtime oyunu en baştan gidiyor. Bak diye bir vardır. Ona yakalanma. Çünkü ben korkuyorum.
That's why I'm making this
Benim
Tamam.
log, so that the same mistake
oyunumdan korkuyorum.
Yakalanmadım ki.
won't be made twice.
Ben iki Kez yakalandım.
Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Ben sıfır. Arkadaşlar siz de gördünüz. Gel gel.
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back.
Ben ne kadar beceriksiz bir çocuğum ya.
We must forge onwards in the name of science.
Değil mi?
Whether those who are beneath us understand it or not.
Ya.
End of
Gel gel, hayır.
Ben şeyi seviyorum.
Ama ses var orada, gel.
Ama ben önce yaparım.
Ben yaptım. Evet arkadaşlar, kaset de bitti. Ve
Arkadaşlar Poppy'yi açabilir miyiz?
bugün açmayacağız, yarın açacağız.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Yarın abi yorumlarınızı okusun. Bugün keşke dün açsaydınız deseydiniz yanlış cevap vermiş olurdunuz. Ama yarın doğru cevap verirseniz helal size.
Ya nereden gideceğiz? Yönümüz, kafam karıştı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Huggy Wuggy'yi çağırdım şu anda. Şu anda bodrum katına giriyorum ve ben bodrum katını iyi göremiyorum. Karanlık ya. Bayağı bir karanlık. Arkadaşlar çok karanlık. Çıktı.
İtemlere bir bakalım arkadaşlar.
Geliyor. Arkadaşlar ben de oraya geldim.
Aa, Catbee. Catbee var itemlerde. Catbee gitmemiş. Tamam. İtemlerimizde Catbee varsa hiçbir sorun yoktur. Ama arkadaşlar burada bütün oyuncaklar asılı. Catbee bile. Bakın. Bakın. Ama Catbee bizde var. Kafam karıştı benim, neyse. <laughs> Vardı arkadaşlar, söylemeyi unuttum.
Abi.
Yine küçük çocuklar izlemesin. Uyarısını yapıyoruz.
Abi. Abi.
Tabii korkmayanlar izlesin yani. Korkmayan her bilir.
Arkadaşlar ben Huggy Wuggy'den korkuyorum. O yüzden sakın bana eziyet falan filan çaktırmayın demeyin.
Bu kapıyı Poppy arkadaşlar atmış olamaz bunu bu arada ikinci bölümde. Poppy atmışsa what diyebiliriz. Burada bırakıyoruz.
Açacağım mı?
Hayır. Burada bırakıyoruz arkadaşlar. Yarın kısa videosuyla final bölümünü yapıyoruz. Yarın bitiyor oyun. Gel Arden gel.
Arkadaşlar ben bitiremeyeceğim artık bu oyunu.
Ben bitiririm sana.
Arkadaşlar ben artık Huggy Wuggy'yi düşüremeyeceğim çünkü arkadaşlar bende kafa yok.
Arkadaşlar.
Huggy Wuggy'yi kaç saattir çağırıyorum çağırıyorum. Huggy'ciyim Huggy'ciyim geldin. Al beni. Sürekli bodrum katında yiyor. Abi.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar oluyor. Yarınki videomuz ise çok güzel olacak.
Huggy'cik bay bay, ben gidiyorum.
Kısa video ama bitecek.
Huggy'cim bay bay.
Kutumu açtı yazısıyla birlikte bitecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.